Şimdi arkadaşlar ee, bu araba Toyota Auris iki bin on altı model. Ee, telefonu Bluetooth'ta bağladığımız zaman rehber gözüküyor mu ee, sorusu vardı. Şimdi şu şekilde arama kısmına basıyoruz. Şuraya bastığımız zaman görmüş olduğunuz gibi Phonebook, Phonebook yazılar geliyor. Şöyle arama tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Bu yazı geliyor. Bunu enterladığınız zaman burada e, isimler çıkıyor aramanız için. Arayacağınız kişiyi şu şekilde indirerek A'dan Z'ye e, isterseniz alfabetik olarak da görebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar telefonumuzu Bluetooth'a bağladığımız zaman şuradan Bluetooth kısmına gelip şuradan liste phone, zaten otomatikman görmesi gerekiyor. Buradan e, nereye kaydedecekseniz onu seçiyorsunuz. Daha önce ben bir kere daha kaydetmiştim. Select dediğin zaman bu kaydetmeye başlıyor arkadaşlar. Bu şekilde telefon rehberinizi gördüğünüz gibi bu şekilde buraya kaydedebilirsiniz. Üstte kaydettiğinizde çift oluyor. Buradan silebilirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şu an sadece Redmi kaldı. Bu şekilde telefon rehberinizi içini kaydedebilirsiniz. Yani şöyle bir şey var. Buradan hiçbir şekilde rehber gitmiyor.
Buradan e, yapıyorsunuz. Şuradan A'dan alfabe sıraya göre işleminizi yapabilirsiniz. Yani bu işlem teypten oluyor arkadaşlar. Bu şekilde de arıyor. Arama işine gelince kumandadan gördüğünüz gibi olmuyor. Kumandadan sadece çıkış yapıyor arkadaşlar. Buna bastığınız zaman çıkıyor. Diğer taraf dediğim gibi buraya bastığınız zaman arama kısmına geliyor. Daha sonra buradan enterlayıp isimleri işte kimse o ara bulup arama yapabilirsiniz. Yani bunu bu şekilde yapmışlar. Kumanda herhangi bir işlev görmüyor. Hani birkaç soran arkadaş vardı kaydetmesini.
Olarak mücadele.
Bu şekilde rehberi buraya kaydedebilirsiniz. Bluetooth'a bağlanınca daha iyi gözüküyor. Bluetooth kapattığımız zaman bakalım rehber gözüküyor. Evet, şu an Bluetooth'u kapattık. Evet, gördüğünüz gibi rehber gözükmüyor. Yani telefonun kendisinin içini görüyor arkadaşlar. Kolay gelsin. Yapamayan arkadaşlar için bir bilgi olsun. Bu şekilde e, yani pek kullanma olayı yok arkadaşlar. Hani yine parmağınızda işlevi göreceksiniz. Şu tuşlardan sadece şurada phone, yani dediğim gibi bastığınız zaman rehber kısmına giriyor. Ve diğer kısımları setup ve ileri geriden yapabiliyorsunuz. Aramaya geldin, yani kişinin ismine gelip oradan tekrar enter'a basmanız gerekiyor ama buraya bastığınız zaman arıyor. Onda sıkıntı yok.